Bu cümlede numaralanmış sıfatlardan hangisi sıfat türü bakımından ötekilerden farklıdır? Bahçe ismini belirten bu belirtme sıfatı. Bina ismini sayı yönüyle belirten bir belirtme sıfatı. Kapı ismini belirten her belgisiz sıfattır. Dolayısıyla belirtme sıfatı. Ev sahibi ismini belirten hiçbir belgisiz sıfattır, yani belirtme sıfatı. Genç sözcüğü ise adam ismini niteleyen niteleme sıfatıdır. Diğerlerinden farklı olduğu için doğru yanıt E seçeneğidir. Bu cümleyi oluşturan sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? B. Yaşayan kökü ad olan bir sıfat fiildir. Evet, yaşayan sözcüğünü buluyoruz. An sıfat fiil ekini almış. Yaşayan sıfat fiilinin kökü yaş ismidir. Dolayısıyla B'yi eliyoruz. C'ye bakıyoruz. Küçük sözcüğü yoksulların tamlayanını niteleyen bir sıfattır. Evet, yoksulların gönülleri belirtili isim tamlamasıdır. Yoksulların tamlayandır. Gönülleri tamlanandır. Yoksulları tamlayanını niteleyen küçük sözcüğü niteleme sıfatıdır. C'yi eliyoruz. D. Yoksulların gönüllerinin zenginliği sözü zincirleme ad tamlamasıdır. Evet, yoksulların gönülleri zaten belirtili ad tamlamasıdır demiştik. Gönüllerinin zenginliği de belirtili ad tamlamasıdır. Yoksulların gönüllerinin zenginliği de zincirleme ad tamlamasıdır. D'yi eliyoruz. E. Beni sözcüğü belirtili nesne görevindeki bir kişi zamiridir. Şaşırttı bu cümlenin yüklemidir. Kim şaşırttı? Büyük zenginlerin yanı başında yaşayan küçük yoksulların gönüllerinin zenginliği. Özne. Komple özne. Kimi şaşırttı? Beni şaşırttı. Beni ise belirtili nesnedir. Beni belirtili nesnesi kişi zamiridir. E'yi eliyoruz. Şimdi bakalım A seçeneğine. Büyük sözcüğü zenginlerin adlaşmış sıfatını niteleyen yapıca basit bir sıfattır. Evet, büyük sözcüğünü buluyoruz. Büyük sözcüğü zenginlerin adlaşmış sıfatını niteleyen diyor. Büyük sözcüğü niteleme sıfatıdır, doğrudur. Fakat buradaki zenginler sözcüğü adlaşmış sıfat değildir. Çünkü zengin sıfatından sonra var olan bir ismin düştüğü ile ilgili biz bir sonuca buradan ulaşamıyoruz.
Zengin sıfat değil ki adlaşmış sıfat olsun. Kendisinden sonra düşen bir isim yoktur. Bu nedenle büyük niteleme sıfatı olmasına rağmen zenginler sözcüğü adlaşmış sıfat olmadığı için doğru yanıt A seçeneğidir. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi sıfat değildir? 1 numaradaki şaşırtıcı sözcüğü bakış ismini nitelediği için sıfattır. 2 numaradaki derinden sözcüğü kendisinden sonra gelen etkileyen fiilimsisini özellik itibariyle belirttiği için zarf. 3 numaradaki sıradan sözcüğü insan ismini nitelediği için sıfat. 4 numaradaki silik sözcüğü yaşam ismini nitelediği için sıfat. 5 numaradaki kahredici sözcüğü macera ismini nitelediği için sıfattır. Sıfat olmayan 2 numaralı derinden sözcüğü doğru yanıt B seçeneği. Bu cümleyi oluşturan sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Geçen sözcüğü tamlayanın sıfatıdır. Evet, geçen sözcüğünü buluyoruz. Yüzyılın yaşamı belirtili ad tamlamasıdır. Yüzyılın tamlayandır. Geçen sözcüğü yüzyıl tamlayanını niteleyen sıfattır. A'yı diyoruz. B. Işıltılı sözcüğü türemiş bir tamlananı niteleyen türemiş bir sıfattır. Evet, şimdi tekrardan bakıyoruz. Işıltılı sözcüğünü buluyoruz. Işıltılı sözcüğü türemiş bir tamlananı niteleyen yüzyılın yaşamı belirtili ad tamlamasıydı. Tamlanan yaşamını kelimesinin kökü yaştır. Yaş kelimesinden yaşam kelimesi türetilmiştir. Türemiş bir tamlanan ifadesi doğru. Türemiş bir sıfattır ifadesi doğru mudur? Evet. Yaşam nasıl yaşam? Işıltılı yaşam bir sıfattır. Niteleme sıfatıdır. Işıltılı sözcüğü ışı sözcüğünden ışıltı ve ışıltılı sözcüğünün türemesiyle meydana gelmiştir. Dolayısıyla B seçeneğindeki bilgi de doğrudur. C'ye bakıyoruz. Bu yapıt tamlayanı işaret sıfatı olan bir sıfat tamlamasıdır. Bu işaret sıfatı yapıt isimdir. Bu yapıt sıfat tamlamasıdır. C'ye diyoruz. E'ye bakalım. Teknoloji hayranı sıfat görevindeki bir belirtisiz ad tamlamasıdır. Teknoloji hayranı belirtisiz ad tamlaması. Bu belirtisiz ad tamlaması insan ismini nitelemektedir. E'yi eliyoruz. D'ye bakalım. Yeni sözcüğü tür bakımından küçük sözcüğünden farklıdır. Yeni sözcüğü yüzyıl ismini niteleyen bir sıfattır. Küçük sözcüğü tarih ismini niteleyen bir sıfattır. Dolayısıyla yeni ve küçük sözcüklerin tür bakımından farklı değil. İkisi de sıfat. Yanlış olduğu için doğru yanıt D.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sıfat yapıca ötekilerden farklıdır? Karanlık sıfatı yapıca kara isminden türemiş bir sıfattır. Türemiş sıfat. B seçeneğindeki güçlü sıfatı güç isminden türemiş bir sıfattır. C seçeneğindeki sarı yapıca basit sıfat. D seçeneğindeki yolcusuz yol isminden türemiş bir sıfat. E seçeneğindeki yürekli yürek isminden türetilmiş bir sıfattır. Diğerlerinden farklı olan C seçeneğindeki sarı basit sıfat olduğu için doğru yanıt C. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde adlaşmış sıfat vardır? 2 numaralı onların iyilerini bulmak oldukça zor cümlesinde iyiler adlaşmış sıfattır. İyi sıfatından sonra gelen isim düşmüş ve iyiler adlaşmış sıfatı oluşmuştur. 5 numaralı cümlede onların çoğu evde sıkılan emekliler tarafından yazılmıştır cümlesinde emekliler adlaşmış sıfattır. Emekli sıfatından sonra gelen isim düşmüş ve emekliler adlaşmış sıfatı oluşmuştur. Doğru yanıt 2, 5, D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük atılsa ondan önceki sözcük adlaşmış sıfat olur? Evet, altı çizili sözcüğü attığımızda ondan önceki sözcüğün adlaşmış sıfat olabilmesi için o sözcüğün sıfat olması gerekir. Şimdi A seçeneğindeki sizinki sözcüğü zamirdir. Kentimizde sözcüğünü attığımızda sizinki zamiri adlaşmış sıfat olmaz. B seçeneğinde bizim sözcüğü zamirdir. Geleneklerimiz sözcüğünü attığımızda adlaşmış sıfat olmaz. C seçeneğinde çocukluk sözcüğü isimdir. Dönemi sözcüğünü attığımızda adlaşmış sıfat olmaz. D seçeneğinde tiyatro isimdir. Sanatı kelimesini attığımızda adlaşmış sıfat olmaz. E seçeneğinde dürüst sözcüğü sıfattır. İnsan ismini nitelemektedir. Buradaki insan ismini cümleden attığımızda dürüst adlaşmış sıfat olur. Bu nedenle doğru yanıt E seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nasıl sözcüğü ötekilerden farklı bir türdedir? A seçeneğinde nasıl soru sözcüğü etkinlik ismini belirttiği için sıfat. B seçeneğinde nasıl sözcüğü zarf. C seçeneğindeki nasıl sözcüğü zarf. D seçeneğindeki nasıl sözcüğü zarf. E seçeneğindeki nasıl sözcüğü zarftır. Diğerlerinden farklı olan A seçeneği doğru yanıt.
Numaralanmış cümlelerin hangilerinde soru anlamı sıfatla sağlanmamıştır? Bir numaralı cümlede soru anlamını sağlayan kaç sözcüğü yıl ismini belirttiği için sıfat. 2 numaralı cümlede hangi soru sözcüğü işlem ismini belirttiği için sıfat. 3 numaralı cümlede kaçıncı soru sözcüğü tur ismini belirttiği için sıfat. 4 numaralı cümlede nasıl soru sözcüğü zarf. 5 numaralı cümlede ne soru sözcüğü zarftır. Sıfatta soru anlamını sağlamayan 4'te 5 numaralı cümleler, doğru yanıt E seçeneği. Bu cümlede numaralanmış sözlerden hangisi birleşik bir sıfattır? Bir numaradaki tadı bozuk birleşik bir sıfattır. Meyve ismini nitelemektedir. 2 numaradaki pembe yanaklar sıfat tamlamasıdır. Pembe sıfattır. 3 numaradaki mavi gözler sıfat tamlamasıdır. Göz ismini niteleyen mavi sıfattır. 4 numaradaki çene derisi isim tamlamasıdır. Çene ve deri kelimelerin ikisi de isim. 5 numaradaki küçücük kafası kafa isim, küçücük ise sıfattır. Ancak birleşik sıfat değildir. Doğru yanıt tadı bozuk. Cevap A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlanan, tamlayanın niteliğini bildiren bir adlaşmış sıfat değildir? A seçeneğinde dostun iyisi ad tamlamasıdır. Tamlanan olan iyi sözcüğü, tamlayan olan dost sözcüğünün niteliğini bildiren adlaşmış sıfattır. A'yı diyoruz. Nasıl dost? İyi dost. B seçeneğinde meyvenin olgunu ad tamlamasıdır. Olgun tamlananı meyve tamlayanının niteliğini belirtmektedir. B'ye diyoruz. D seçeneğinde düşmanın akıllısı ad tamlamasıdır. Akıllı tamlananı, düşman tamlayanının niteliğini belirtmektedir. D'ye diyoruz. E seçeneğinde sözün kötüsü ad tamlamasıdır. Kötü tamlanan söz tamlayanının niteliğini bildirmektedir. Nasıl söz? Kötü söz. E'yi eliyoruz. C seçeneğinde köyün delisi ad tamlamasıdır. Deli tamlanan olan sözcük, köy tamlayan olan sözcüğünün herhangi bir niteliğini bildirmemektedir. Deli köy diyemeyiz. Dolayısıyla burada deli adlaşmış sıfat da değildir. Doğru yanıt C seçeneği.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde bir ad hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır? A seçeneğinde bu belirtme sıfatıdır. Niteleme sıfatı yoktur. A'yı eliyoruz. B seçeneğinde oda ismi karanlık niteleme sıfatını ve bu belirtme sıfatını almıştır. Soruda bizden özellik bu dizede var. C seçeneğine baktığımızda su ismi sadece serin niteleme sıfatını almıştır. D seçeneğinde bozkır ismi bir belirtme sıfatını almıştır. E seçeneğinde otobüs ismi bir belirtme sıfatını almıştır. Şehir ismi tenha niteleme sıfatını almıştır. Ancak hem niteleme hem belirtme sıfatını almış bir ad yoktur. Doğru yanıt B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük bir sıfatla nitelenmemiştir? A seçeneğinde devletler ismini niteleyen büyük niteleme sıfatıdır. B seçeneğinde dostluk ismini niteleyen iyi niteleme sıfatıdır. C seçeneğinde insan ismini niteleyen yoksul. E seçeneğinde dostlar ismini niteleyen gerçek sözcüklerini görmekteyiz. C ve E'yi eliyoruz. D seçeneğinde düşünmeyi alışkanlık edinmedikçe eğitimin değeri yoktur cümlesinde alışkanlık ismini niteleyen bir sözcük bulunmadığı için doğru yanıt D seçeneğidir. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangileri sıfat değildir? 1 numarada cefa ismini niteleyen çektiğim sıfat. 3 numarada sitem ismini belirten bu sözcüğü sıfat. 4 numarada duman ismini belirten ki sıfat yapan ki burada. Dolayısıyla başındaki sözcüğü de sıfattır. 2 numaradaki yar isim, 5 numaradaki kara ise yine isimdir. Sıfat olmadığı için 2, 5 doğru yanıt B seçeneği. Soru sıfatları adların niteliğini, sayısını, sırasını sorar veya işaret sözcüklerinin yerini tutar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru sıfatı yoktur? A seçeneğinde hangi şair ismini belirttiği için soru sıfatıdır. B seçeneğinde kaç şiir isminin sayısını sorduğu için soru sıfatıdır. C seçeneğinde kaçıncı sözcüğü yazın isminin sırasını sorduğu için soru sıfatıdır. E seçeneğinde nasıl soru sözcüğü şiir isminin niteliğini sorduğu için soru sıfatıdır. D seçeneğindeki neden sözcüğü soru zarfıdır. Herhangi bir ismin niteliğini, sayısını, sırasını sormamıştır. İşaret sözcüğünün yerini tutmamaktadır. Bu nedenle doğru yanıt D seçeneğidir.
Bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A işaret sıfatı vardır. Evet, sabah ismini belirten şu işaret sıfatıdır. A'yı eliyoruz. B. Birinci dizede ikileme sıfat görevinde kullanılmıştır. Evet, sabah ismini niteleyen renk renk ikilemesi sıfat görevindedir. B'yi eliyoruz. C. Karanlıkların sözcüğü adlaşmış sıfattır. Üçüncü dizede ve hazır ısınmışken karanlıkların suyu. Burada karanlık sıfattır. Karanlık sıfatından sonra gelen isim düştüğü için karanlıklar sözcüğü adlaşmış sıfat olmuştur. C'yi eliyoruz. E'ye bakalım. Uyku sözcüğü hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır. Evet, uyku ismini belirten o işaret sıfatı, öldüren niteleme sıfatıdır. Hem niteleme hem belirtme sıfatı aldığı için E'yi eliyoruz. D seçeneğindeki hazır sözcüğü niteleme sıfatıdır. Bu dizeler için söylenemez. Çünkü hazır sözcüğünden sonra gelen bir isim, yani hazır sözcüğünün nitelediği ya da belirttiği bir isim yoktur. Cevap D seçeneğidir. Bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir sözcüğü belgisiz sıfattır. Evet, bir sözcüğü yüz ismini belirtmiş. Bir sayı anlamı taşımamakta. Belirsizlik anlamı var. Belgisiz sıfattır. A'yı eliyoruz. B. Karayım sözcüğü adlaşmış sıfattır. Kara sıfatından sonra gelen isim düşmüş ve karayım sözcüğü adlaşmış sıfat olmuştur. B'yi eliyoruz. C. Ötede sözcüğü işaret sıfatıdır. Hayır, ötede sözcüğü burada zamir görevindedir. İsmin yerini tutmaktadır. İşaret sıfatı değildir. D'ye bakıyoruz. N sözcüğü soru sıfatı değildir. Evet, N sözcüğünden sonra gelen bir isim yok. Yani N sözcüğünün belirttiği bir isim olmadığı için N burada soru zarfıdır. Soru sıfatı değildir. Dolayısıyla D seçeneğindeki bilgi söylenebilir. E. Niteleme sıfatına yer verilmemiştir. Dizelere baktığımızda niteleme sıfatını göremiyoruz. E'yi eliyoruz. Doğru yanıt C seçeneği.